Bayram yaklaştıkça işler biraz yoğunlaşıyor.
Çıtır çıtır baklavalar bayrama hazırlanıyor.
Neticede hamur, un, yani bunlar güzel yoğrulduğun zaman, yani bir de işçiliği kattığın zaman, yağını da fıstığını da malzemesini de düzgün attığın zaman güzel bir ürün çıkar ortaya.
Kurban Bayramı yaklaşırken baklavalar tezgahlardaki yerini alıyor. İmalathaneler gelen talebi karşılayabilmek için tam kapasite çalışıyor.
Bunun üstüne biraz daha hamur atacağız. Yani üst katını tamamlayacağız. Bu demin altını yaptık. Fıstık atıyoruz. Şimdi de üstünü döşeyeceğiz inşallah. Ondan sonra da yüzük atıp dileceğiz.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala baklava imalathanelerinde de ciddi yoğunluklar var. Hemen her türlü baklava işte bu imalathanede üretiliyor. Sabah 8'de başlayan mesai gece 12'ye 1'e kadar devam ediyor.
Yaklaşık 10 kat bir yüzük atacağız. Aralarında her katına yağ atacağız.
Toplamda kaç kat olacak?
40 kat.
Meşhur o 40 kat baklava mı?
Evet, 40. <laughs> Söylemesi 40 kat baklava, evet.
Yaklaşık 35 yıldır baklava ustası olan Orhan Aydın, taze baklavanın püf noktalarını Akit TV mikrofonuna değerlendirdi.
Çeşidine göre galiba yağ da kullanıyorsunuz.
Tabii ürün çeşidine göre, sınıflamasına göre. Yani bazı ürünler var, biz hiç tereyağı kullanmıyoruz. Bazı ürün var, %100 kullanıyoruz tereyağı. O yüzden
Bu neyli bir baklava olacak?
Bu %50. %50 tereyağlı.
Diğeri bitkisel yağ mı?
Bitkisel, evet.
Tarihi en güzel lezzetlerimizden birisidir baklava ve bayramlarında vazgeçilmezidir. Kaliteli bir baklava için hiç şüphesiz öncelikle kaliteli bir fıstık lazım. Ardından da iyi bir işçilik ve kaliteli un, ardından da tabii ki güzel bir tereyağla birlikte o lezzete ulaşmak işte böylelikle mümkün oluyor.
Yani hijyene dikkat etmesek olmaz yani. Yemediğin bir şeyi başkasına da yedirmemek lazım.
İstanbul'da ortalama sıcaklıklar 32-33 derece. Fakat bulunduğumuz baklava imalathanesinde ise işte bu alanda fırınların olmasıyla birlikte yaklaşık 50 ila 52 dereceye kadar çıkıyor. Baklavalar piştikten hemen sonra işte bu ünitede de şerbetleniyor ve daha sonrasında 2-3 saat dinlendirilerek satışa hazır hale getiriliyor.
Fırından çıkan ürünü şerbetliyoruz. Burada da tezgahlara koyup dinlendirerek akşama ya da yarın sabaha sevk edeceğiz. Yani günlük Evet, aynen, evet.
satışa hazır hale.
Bayram süresince Türkiye genelinde 6000 ton baklava üretilmesi öngörülüyor.
Müşterilerden nasıl geri dönüşler alıyorsunuz?
Valla tepkileri güzel, çok şükür. Yani bugüne kadar bizi tercih ettikleri için yine müşterilerimize de teşekkür ediyoruz. İyi elhamdülillah işlerimiz, çok şükür.
Çok kaliteli, çok güzel görünüyor baklavanız. Bu neyle alakalı?
Tabii ki fıstığımız, sade yağımız, fırınımız, şekerimiz, her şey yerinde olursa her şey güzel olur.